Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. At maçını yorumlayalım serimizin bu videosunda takipçimiz Ece Yalçın'ın göndermiş olduğu maçın analizini, yorumunu yapacağız ve sizlerle paylaşacağız. Öncelikle uyarayım, yani bu bir yasal uyarı olması lazım. Takipçimiz Ece ve rakibi satranca henüz yeni başlamış diye tahmin ediyorum. Veya yeni başlamamışsa bile henüz yolun başında olan zayıf diyebileceğimiz oyuncular. O yüzden hamleleri değerlendirirken lütfen ya bu hamle de yapılır mı şeklinde bir değerlendirme yapmayın. Ve şunun da uyarısını yapayım. Gerçekten uzay boşluğunda kaybolmaya aday, sonsuzluğa giden bir maç gibi gözüküyor. Niçin? İki taraf da üstünlüğü birbirine veriyor, alıyor, veriyor, alıyor. Fakat sonunda Ece Yalçın üstünlüğü eline almasına rağmen gerçekten, yani hani bir video var ya, kedi böyle patisiyle hamam böceğiyle böyle oynuyor, oynuyor ama onu öldürmüyor, onu yemiyor. Aynı öyle bir oyun yani. Hamam böceği, Ece hamam böceğiyle böyle oynar gibi. Zaten rakibi de siyah, hamam böceği olmaya aday bir rakip. Ya bu şekilde olmuş, çok enteresan bir oyun. Videomuzu yine de ben bunu analiz olarak, yorum olarak, video olarak paylaşıyorum. Niçin? Çünkü hiçbir takipçimi kırmak istemiyorum. Yani bu maç kötü olmuş, bunu yayınlamam vesaire demek istemiyorum. Ece Yalçın'ın da lütfen medeni cesareti hiçbir zaman kırılmasın. Daha çok, daha çok çalışarak bir sonraki gönderdiği maçta daha kaliteli, daha güzel hamlelerden oluşan bir maç bize ve takipçilerimize izlesin diyelim. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa da hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsun ki bizlere destek olsun. Yanı başındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimlerini açabilirsiniz. Zil tuşu var ya, ona basarak gönderi bildirimlerini açabilirsiniz. Videolarımızı beğenip yorum yapıp paylaşmayı da lütfen unutmayın. Hayatımız Satranç Instagram sayfasına siz de DM yoluyla maçlarınızı gönderebilirsiniz. Maçlarınızı bu şekilde yayınlayabiliriz diyelim. Ve haydi hız kesmeden bakalım Ece Yalçın neler yapmış. Boşlukta, uzay boşluğunda kaybolan maçta neler olmuş izleyelim. E4 ile başlıyor Ece. Rakibi C5 yapıyor. Sanki Sicilya gelecek gibi ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Sicilya falan gelmiyor. C3 oynanıyor. At C6'dan sonra tabii D4 sürüşü çok gündemde. Beyazlara güzel bir merkez hakimiyeti oluşturacak. D3 hatalı bir hamle. Madem öyle niye hatalı onu bir işleyelim. Çünkü bu videoyu izleyen amatör, yeni başlamış takipçilerimiz, abonelerimiz olabilir. Şimdi niçin D3 yapılmaz? Bir kere amacı yok. D3 yani ben bu piyonu koruyacağım ya da ne bileyim C4'e hakim olacağım gibi bir amaç çok saçma bir amaç olacak. Filin çaprazını kapattın, o yüzden hiç doğru bir hamle değil. Devam edelim. Rakip D5 sürüyor, hiç fena bir hamle değil. Burada at F3 oynanması lazım. Fakat ne oynamış? F3. Niçin? Ya bu piyonu zaten sen koruyorsun. Bir de niye F ile koruyorsun değil mi? Burada tabii E E6 da oynanabilir. E5 de oynanabilir. E6 çok da oynanacak bir hamle değil çünkü filin çaprazını kapatacak. E5 daha iyi gibi bir hamle olarak gözüküyor. Tabi at F6 da oynanabilir. O da sıkıntı değil. Fakat D4. Ya D4 hiç yapılmayacak bir hamle. Niçin? Merkezde sen bir üstünlüğün vardı. Şimdi kalkıp da D5 karesini rakibe vermiş gibi oldun. Bu noktada pek doğru bir hamle değil. At D2, yani piyon yememeye yemin etmişler sanki. At D2'den gelişiyor. Bunun yerine ne yapılabilirdi at D2 yerine? Kırışılabilirdi ya. Kırışın arkadaşlar. Oyuna yeni başlamış olan arkadaşlar. Satranç çalışmaya, satranç oynamaya yeni başlamış arkadaşlar. Lütfen kırışmaktan korkmayın. Belki sizi konumsal olarak zayıf konuma sokabilir ama az taşla düşünmek biraz daha basittir sizler için. Bu konuda da lütfen dikkate alın bu sözlerimizi. At D2 oynandıktan sonra tabii ki yine E5 hamlesi gündemde. Merkeze çok güçlü olacak siyahlar. D çarpı C3 alınıyor. Yapılabilir, sıkıntı yok. B çarpı C3'ten sonra yine E5 gündemde, yapmıyor E6. Ya E6'yı niye oynarsın? Sen E6'yı niye oynayacaksın? 1. Merkezde hakimiyet kurmak için değil mi? 2. Filin çaprazını açmak için. Bu filin çaprazını açtın, bu filin çaprazını kapattın. Olmadı değil mi? Fil A3. Fil A3 hamlesi tabii piyona baskı gibi görünüyor ama bu piyonu çok rahat savunabilirim. Hem fille zaten şu anda savunuyorum hem de basit bir sürüşle birlikte savunabilirim. Gerekirse atı önce B3 oynayıp daha sonra fili doğal gelişim yerlerinden geliştirmek daha mantıklı olabilirdi. G1'de bir tane at var. F1'de fil var. Gelişim bekliyor bunlar. At F6 ile gelişime devam ediyor siyahlar. At H3'ten gelişebilir. Daha sonra F4'e çok güzel oturabilir. Vezir C2. Yani alet geliştireceğiz arkadaşlar. İyi bir sebep olmadıkça veziri erkenden oyuna çıkarma diyoruz değil mi? Burada ne iyi sebep var? Hiçbir iyi sebep yok. File 7 oynanmış. Tabi burada file 7 hamlesinden sonra at B3 çok güzel hamle gibi görünüyor. Tabii ki de önlem var. At B3'ü niye yapıyoruz? At B3'te piyona baskı var. Diyelim ki rakip B6 sürdü, bu piyonu korudu. Daha sonra D4 süreceğim aslanlar gibi ve kırışmalardan sonra atı bir şekilde getireceğim. Kırışmalar yapacağım. İşi bitireceğim. Anlaştık? Ondan dolayı at B3 güzel bir hamleydi. At E2. Yani bu atlar ikisi de burada pek tatlı gözükmüyor. Tabii G3'e ve B3'e zıplama durumlarında güzel bir konum elde edebilir. Ama iki tarafta çok çekingen oynuyorlar. B6 ile peşin peşin C5 tutuldu. D4 sürüşü çok şükür şimdi geldi. C çarpı D4, fil çarpı E7 güzel. Vezir çarpı E7 hamlesinden sonra atla piyon alınmalı. Piyonla alınmamalı bence. Çünkü niye? Atla alayım ki bir an önce filin çaprazını açayım. Mesela diyelim ki atla aldım. Rakip de beni aldı. Ben de piyonla aldım. Vezirim güzel yerde. Filim hemen çıkacak. Kaleyi de C1'e getireceğim. Rokumu atacağım. Bakın fikirler çıkıyor. Çıkıyor. Kırışın ya. Kırışmadıktan sonra çıkmaz. C çarpı D4 hamlesinden sonra fil B7. Tabi atla yeseydin eğer belki fil B7 hamlesi çok değerli olmayacaktı. Niçin değerli olmayacaktı? At kırışmak zorunda kalacaktı. Fil B7 iyi olmayacaktı yani. At C3. Piyon düştü arkadaşlar.
Piyon bomboş değil mi şu anda? Alınabilir bu piyon. At piyonu koruyordu. Tabii filin çaprazını açmak için yaptık bu hamleyi. Ama at bu piyonu alacak yani değil mi? Almış mı? Almamış. A6. Niye? Ya niye A6? Yani A6'nın amacı ne olur? Atın buraya gelmesini engelleyelim. Filin buraya gelmesini engelleyelim. Okey. B6'yı zayıflattım baba. Sıkıntı. Yani başka bir şey yap. Ne bileyim, gelsin fil oraya. Ne olacak yani? Ne olacak? Rok yap ya. Rok yap mesela. Neyse. Fil E2. Yani niye fil E2? Değil mi yani? Ya C4'e koysak ölüyor muyuz? Daha sonra fili B3'e çeksek, güzel bir konum elde etsek. Bilemedim. Kale D8. Tabi merkeze çekecek kaleyi. Kötü bir hamle değil. Ama zaten bu piyonu alabiliyorsun. Alsana. Niye almadın? Peki alma. At B3. Yine piyon alınır. İki tane baskı var çünkü hem kaleyle hem atla. Sadece atla koruyorsun. Alınabilir. Almamış. At B4. Veziri istiyor. Vezir kaçması lazım. Nereye kaçacak? D2. Kötü değil. At geri dönmesi lazım. Dönecek mi? Tabii ki hayır. At H5. Ne planlıyoruz? Atı buraya gelemiyorum. Yani rakip bir püskürse ne yapacağım atı? Tekrar eski yerine kaçacağım. Yani bilemedim. Hamleler arkadaşlar gel. Mesela siyah rok atmamış. Yani siyah burada bir şeyler yapabilecek konumda aslında ama yapmıyor. İki taraf da çok korkak ve çok çekingen oynuyor. Kısa rok 78. hamlede rok geldi. Bir siyahlar da rok yapması lazım. At F6'ya geri döndü. At H5 hamlesinin güzelliği burada ortaya çıktı. At F6'ya geri döndü. Kötü bir hamle. At A4. Piyona baskı var arkadaşım. Tabi atla at D7 oynayarak tutabilirsin. Güzel olur. B5 sürmüş. Kötü hamle. Niye? Tabii ki de siyah kaleler zayıfladı. At buraya öyle bir oturacak ki kemik gibi orada kalacak yani, değil mi? At B'den C5. Yani anlam veremiyorum. Tehdit altındaki atını oynasan çok daha iyi değil miydi? Soru işareti. Demek ki değildi. Arkadaşımız öyle değerlendirmiş. At C6'ya geri kaçtı. Muazzam bir hamle. Arkadaşım yani şat analizi ya. Demiştik değil mi? Hatırlıyor musunuz? Temel açılış bilgileri diye bir videomuz vardı. Şat analizi. Neydi? Ş, A, T. Ş. Bana şah çekiliyor mu? Siyahım ben. Bakayım bana şah çekiliyor mu? Hayır. Alış yapabildiğim bir taş var mı? Var. Alış yapabildiğim bir taş var. Peki hemen almayacağım. Tehdit altında bir taşım var mı? Var. Fil. Filin koruması var. Problem yok. O zaman alayım. Bak şat analiziyle hamle çıktı ya. Bir problem yok yani. At C6'ya kaçtı yine de. At çarpı B7. Vezir çarpı B7. At C5'e kaçtı. Ver vezir dedi. Beyaz iyi kaldı. Şu konumda beyaz iyi kaldı. Yapacak bir şey yok. Vezir E7'ye kaçıyor. Burada tabi piyona baskı söz konusu. Ama almıyorlar işte. Alsalar söyleyeceğim de almıyorlar. O yüzden atı mutlaka B3'e oynaması lazım. Piyonu tutması lazım falan filan. Kale A'dan C1. At çarpı D4 çok şükür alındı. Veziri E3'e kaçması lazım. Ama E5 sürüyor. Şu anda şah vezir çatalı var arkadaşlar. At piyonu alacak. Ver şahı. Ver de kaleyle veziri.
Diyebilir. Yapacak mı sizce? Hı hı. At B3 ver veziri. Vezir kaçması lazım G5'e. Kaçmış mıdır? Hayır. At çarpı B3. Vezir gitti arkadaşlar. Kale çarpı D2. Ama bu maçı beyaz kazanıyor. <laughs> Enteresandır. Bu arada atla kale yemesi lazım artık yani. Bunu da görmüş olmalı. Ama şah çekmeye dayanamamış beyazlar. Şah çekiyor. Kale tabii kaçabiliyor. Ama kale kaçmamış. Şah D7 oynamış. Baba önce ye. Şimdi diyeceksiniz ki kaleyi mi alalım? Atı mı alalım? Arkadaşlar atı almak daha mantıklı şu aşamada. Diyeceksiniz ki kaleyi niye almadık? Kaleyi alırsan fil gider. O yüzden önce bunu al. Veziri iste. Rakip vezirini kaçsın. Daha sonra bu kaleyi mi alacaksın? Diğer kaleyi mi alacaksın? Karar ver. Kale çarpı H8 alınmış. Kale çarpı E2 alınmış. Piyonla at boşta alman lazım. Yine şat analizi yapsan rahatlıkla bulabilirsin. Yapmamışlar. Kale D1 şah. At kaçabiliyor. Ama kaçmamış. Arasa kapatabilir. Kaçmış. Kale C1 bir daha şah. Şah B7. Atı gelse kaleyi istese fena hamle değil. Ama yapmış mıdır? Hayır. At A5 bir kere daha şah. Şah çekmeye dayanamıyoruz. Şah B6 at tehdit altında. At C4 muazzam bir hamle. Piyon atı yiyebiliyor. Yemiş midir? Hayır. Şah A7. Lütfen tekrar uyarıyorum. Arkadaşlar ya bu mu maç? Bu maçı niye gösterdin demeyin. Birincisi takipçilerimizi kırmak istemiyoruz. Bize emek verip maç gönderiyorlar. Yayınlanmasını istiyorlar. Biz de mümkün mertebe yayınlatmaya çalışıyoruz. Bu videoyu izleyecek olan bir arkadaşımız belki şat analizi olayını görebilir. Ya da ne bileyim ya ben böyle olmayayım diye düşünebilir. Tabi burada güzel bir fikir var beyazlar için. Önce at D6'ya daha sonra şah vezir rakibinin zayıf olduğunu düşünürsek yapılabilir. At D6 aynı şekilde istiyor. Burada ne yapacak? Ya vezirini oynayacak ya şahını oynayacak. Kurtulacak. Çünkü atın buraya gelmesini nasıl engelleyecek başka türlü? Engelleyemez. Ama kale çarpı E5 piyon almayı tercih ediyor. At C8 ver şahı ver veziri. Şah B7'den sonra vezir düştü arkadaşlar. Şu anda beyazlar öne geçmiş oldu. At D5'ten atları kırışalım diyor. Kırış, kırışmış. E çarpı D5. Ben olsam kaleyle alırdım. Evet, buradan artık beyazlar toplaya toplaya piyonları gitmesi lazım. Ama kale H'tan C8. Kötü bir hamle de değil. Kaleler birbirine bakıyor. Okey, sıkıntı yok. Mat kovalayacağız. D4 ile vezire çıkmayı istiyor. Kale 1'den geliyor C7'ye şah. Şah B6. Topla piyonları artık. Toplamış mıdır? Hayır. Kale C6. Şah çekmeye doyamıyoruz. Şah A5. Kale A8. Piyona baskı söz konusu. Güzel bir hamle. Kale E6 da oynanabilir. Ya da şah B4 de oynanabilir. D3 oynanmış. Ben vezire çıkacağım diyor. C kalesiyle alıyor şah diyor. Şah B4'ten sonra A3 sürülüyor. Bir kere daha şah. B3'e kaçtıktan sonra kale D6 o piyonu istiyoruz artık. Şahla korumayı tercih ediyor. Bir şah daha arasa kapattı. Kale C'den D8. Tabii ki de piyona baskı. Kale E3 oynanması lazım. Kale E3 şah gelmesi lazım artık. Hani şah F2 falan geleceğiz bir şekilde.
Piyon istemiş. Az önce alabiliyordum bu piyonları. Niye almadın? F5 sürülmüş. Kale çarpı G7. Şah C2 piyon süreceğiz. Kale çarpı H7. D2 piyon sürülmüş. Kale C7 şah. Şah geldikten sonra artık şahını gel. Kale C'den D7'ye. Kaleye bir şah. Şah kaçtıktan sonra kale 2. Bir şah daha. Şah G1. Sonsuzluğa mı gidecek? Şah C2. Kale çarpı D2. Yani burada artık beyazlar kazanç olduğu için piyona direkt vuruyor. 19 hamlede mat var beyazların. Bulanlar yoruma yazsın arkadaşlar. 19 hamlede matı bulan bir baba yiğit varsa yazsın. Mesela burada artık ne yapması lazım? Rakibin yiyebiliyorsa piyonlarını yemesi lazım. Ya da mata gidebilen taş varsa gitmesi lazım. Mesela size şunu söyleyeyim. Acaba soru. Bu H piyonu. Bakın hamle sırası beyazlarda. H piyonu rakip şah ona yaklaşmadan vezire çıkabilir mi çıkamaz mı? Var mı hesaplayabilecek? Ben diyorum ki çıkabilir. Hiç hesaplamanıza gerek yok. Nasıl hesaplıyorduk? Oynattıktan sonra hamle sırası siyah geçtikten sonra bir kare belirliyoruz. Bakın kare burası. Değil mi? Piyon buraya gelecek ya. Bu piyonun olduğu yerden bir kare. Şah tek hamlede bu karenin içine girebiliyor mu? Hayır, giremiyor. O zaman bu her türlü vezire çıkar. Denemesi bedava. Hiç şey yapmaya gerek yok. Denemesi bedava abi. Ne oldu? Bak yetişemedi. Okey. Rahatlıkla vezir aldı. Tamam. Problem var mı? Yok. Geri gelelim abi. Geri gelelim. Şah C2'de. H4 oynanmış. H4 oynandıktan sonra şah C2. Yani H4 gidiyor. Tamam, bunu engelleyemiyorsun. Gerçi güzel hamle. Bunu engelleyemiyorsan bu piyon alayım ben de vezire çıkayım ama yetişemezsin. H5, B3, H6, 7, H7, B4. Mümkün değil. Vezir aldın. B3 sürüyorsun. Tabi bunu engellemenin bir yolu var arkadaşlar. Bu piyonun vezire çıkmasını engellemenin bir yolu var. Ben olsam ne yapardım? Veziri böyle gelirdim. Tabi bunun için oyun sonu bilgisine sahip olmanız lazım. Şah oynadıktan sonra vururdum abi. O da beni vurduktan sonra sürerdim. Aldı, aldım. Hadi yetişsin bakalım, sıkıyorsa vezire çıkardım. Vezir A1 şah. Kötü hamle değil. Şah B4'e gittikten sonra vezir B1, şah A3. Tamam artık sür piyonlarını. G4 çok güzel. F çarpı G4, F çarpı G4, B2. O orada kalsın. Ben piyonla vezire çıkayım. Bir problem yok. Al o piyonu da almamış. Vezir çıkmış. Ya işte sonsuzluğa gitme burada başlıyor mu? D2 şah kaçıyor. Herhalde terk geliyor bu saatten sonra. Terk etmese bile zaten rahatlıkla merdiven matı değil mi? Tak tak. Nereye gelsin? Şöyle gelsin. Şah çektim abi. Buraya kaçsın. Bir şah daha geldi ve mat. Böyle yapasım geldi. Mat oldu. Gerçekten iki amatör oyuncunun oynamış olduğu, maçın bir oraya bir buraya gittiği, iki tarafında vezirlerini tek tek kaybettiği, taş geride olduğu, daha sonra taş üstünlüğünü ele aldığı, birazcık kalite bazında, hamle kalitesi bazında düşük. Fakat yani her maçta mutlaka ders alınacak bir konu vardır hesabı yapıp paylaştığımız bir video arkadaşlar.
Üst seviye oyuncular biraz daha nasıl söyleyeyim, tecrübeli, bilgi sahibi oyunculardan şimdi özür diliyoruz bu videoyu sonuna kadar izledilerse. Ama yeni başlayanlar için öğretici bir video olmuş olması temennisiyle diyelim arkadaşlar. Siz de Hayatımız Satranç Instagram sayfasına güzel maçlarınızı, enteresan maçlarınızı, böyle kırışmalı mırışmalı, kanlı varyantlara girdiğiniz maçlarınızı, fedalı medalı kazandığınız maçlarınızı, 4-5 hamlelik kombinezon çektiğiniz maçlarınızı ya da kendinizden çok daha üst puana sahip olan bir rakibinizi yendiğiniz maçlarınızı gönderebilirsiniz. Biz de bu maçın analiz videosunu çekip YouTube kanalımıza koymayı düşünüyoruz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olmayı ve yanı başındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.